Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleriyle Yemin dizisinin 4. sezon çekimlerinden olan en özel fotoğraflarıyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel karelerini ve en yeni görüntülerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.